Merhaba arkadaşlar, ben Ömür, bugün sizlerle yeni bir yeni bir değil ilk mobil oyunumla karşınızdayım arkadaşlar. Bir dakika, video çekiyorum da yaptım, çekmiyormuş. Arkadaşlar oyunun adı Kafa Topu. Ee, futbol oyunu. Türk yapımcılar tarafından yapıldı. Burada maç şeyleri var arkadaşlar. Ee, şuradan maça başla diyoruz. Burada maçlar var. Ee, bu sezon seksen sekiz, e, ödül yüze ücretsiz giriş arkadaşlar, doksan saniye. Bu ödül dokuz yüze beş yüz giriş, doksan saniye. Bu profesyonel bin sekiz yüze yüz, yüz bin giriş pardon arkadaşlar, doksan saniye. Yıldız üç bin altı yüz giriş, iki bin, işte üç bin altı yüze iki bin veriyor arkadaşlar, doksan saniye o da. Süper yıldız efsane. Ee, sonra ben size eğlenceyi göstereyim de. Eğlenceli arkadaşlar rastgele güç, ateşli top, curcuna, er meydanı ve rastgele zaman olmak üzere e, üç, dört, beş tane e, yer var arkadaşlar. Evet. E, bunun şeye köşede özel bir tane güç veriyorlar arkadaşlar. O özel güçle adamı yenmeye çalışıyorsunuz. Bunda da her vurduğunuzda top hızlı ve e, ateşli gidiyor. Curcuna'da arkadaşlar her gidişte yeni bir özel güç geliyor size. Er meydanında özel güç kullanmak yasak. Rastgele zamanda maçın ne zaman biteceği belli değil. Ee, şimdi rastgele güçten bir başlayalım, girelim. Hakkus diye birisi geldi. Şimdi e, göstereyim ben sana. Hı. Köşede arkadaşlar e, şey var. Özel güçler var. Of, attık biz golü. Of, bir dakika. Adam da özel görünmez oldu. Hop. Of. Çok kötü gol yedik, neyse. Şimdi adam çok yanlış yaptı şu an. Dur. Şimdi özel gücü güzel kullanacaktım ama adam gol yedi. Şöyle yapalım mı? Adam nerede olduğumuzu bilmesin. O. Abi bir dakika. Hop, tamam. Şimdi gel bakalım dostum. Of. Adam kurtardı ve attık adama gol. Adama ters köşe yapalım. Hop. Gol. Böyle de adamı adama vurduğunuz, of. Adam kocaman bizi haline geldi. Dediğim gibi böyle de adamı vurduğunuzda e, adama böyle dövüyormuş gibi ses çıkıyor. Of. Baba.
Hop. Hoppa. Adama yedi iki yeniyoruz adamı. Ah, yanlışlıkla zıpladık ve adam gol attı. Bir dakika. Adam çok kolay gol yedi. Bunda da arkadaşlar tam kaleye girecekken kurtarabiliyorsunuz özel güçte. YouTube kanalıma bayağıdır video gelmiyor arkadaşlar. Ee, çünkü çekemiyorum ara sırada video. Öyle bir şey oluyor arkadaşlar, zorluk oluyor. Diğer güçleri göstereyim. Yani diğer oyunları göstereyim arkadaşlar. Ateş topu gidelim. Dediğim gibi arkadaşlar zaman olmuyor video çekmeye. Ee, fazla zamanım olmayınca da açamıyorum bilgisayara. Bu yüzden ben de bir mobil oyun çekeyim dedim sizlerle beraber. Bir dakika, şunları kullanalım. Şunları da göstereyim ben size. Tamam. Dediğim gibi işte fazla zaman oluyor. Zaman olmuyor. Bilgisayarı açamıyorum. Bu yüzden de video atamıyorum arkadaşlar. Gel kardeş. Bunda da gördüğünüz gibi arkadaşlar her vurduğunuzda top hızlı ve ateşli gidiyor. Hop. Vurma. Ah, atamadı zaten. Of. Of. Gel gel. Gol mü? Evet, gol. iki sıfır yeniyoruz arkadaşlar adamı. Hop. Hop. Ah, adam gol atacak. Atamadı. Oh, <laughs> gol çok güzel girdi arkadaşlar. Hadi be. Bir dakika. Gel dostum. Oo, çok güzel attık be. Ha bu arada arkadaşlar elli beş izlen işte elli izlenme gelmiş videoya. Her izleyen abone olursa çok güzel olur benim için ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Oo, yine çok güzel attık. Ah be. Şimdi of. Adamdan gol yiyoruz yarım saattir. Ah, atamadık. Neyse. Şimdi adama bir ters köşe yaparız. Of, atamadık. Adam özel güç geçecek şimdi. Oh, tamam attık. Hayır, tamam girmedi o gol. Adamı gıcıklığına vuruyorum. Of, attı. Şimdi hop. Oo, çok güzel attık. Hop. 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 Ah be. Tam sekiz saniye kaldı. yirmi sayılırız. Ah, yanlışlıkla kullandım özel gücü. Adamın interneti kesildi herhalde. Fazladan zaman ekledim arkadaşlar. Adam Tamam, bir tane daha attık. Ee, hop. Ova. Ah. Oo, çok güzel attık. beş, dört. Tamam, bir saniye kaldı. Adamın interneti gidip geliyor zaten. Tamam, bitti. Süremiz. Yine kazandık. Yani dediğim gibi arkadaşlar bunu e, Türk yapımcılar yaptı. İzmo ve benzeri İzmo Webtekno. Hatırladığım kadar onlar yapmıştı. Ee, yedi dakika oldu aslında, videoyu uzatmadan kapatsam mı diye düşünüyorum ama Curcuna'yı da oynayıp kapatayım arkadaşlar. Size Curcuna'yı da göstereyim. Curcuna'da da arkadaşlar her düdük çaldığında yeni bir özel güç size ekleniyor. Ee, so Somoş. So so Somoş geldi. So Somoş. <laughs> Evet, yüz seyircimiz oldu bizim. üç, üç bin, e, üç, otuz üç bin. Bir dakika. Ha tamam. Kesin bu ateşli top demiştim. Bir dakika, ben daha kullanmadım. Ah. Uf, çok güzel attık. Bunda da düz arkadaşlar, bunu kırıyorsunuz bu ara. Hop hop. Ah, yanlış zıpladık. Tamam. Bunu da arkadaşlar ben on saniye kadar sayıyorum. İçimden mesela hop. Atamadık. Hadi ya. Adam orada bir çarpsaydı. Goldü. Oh evet, çok güzel attık. Görünmez. Oo evet, üç bir oldu. Oh. Ters en sevmediğim arkadaşlar ama yine de attık onu. Evet, bu kesin ateş top. Of. Of, çok güzel attık. Ah, yine en sevmediğim ters geldi ya. Ama her seferinde atıyorum. Her dediğimde atıyorum. Biraz bunu da oynayalım. Arkadaş atsın. Hop. Şimdi gidecek özel güçler. Ah, şansa bak. Neyse, olur böyle şeyler. Adam ikinci gol. <laughs> Her ters geldiğinde de gol atıyorum. Adama şans geldi ya. Öbür tarafa doğru geldi top. Bir dakika. Hop, yine attık. Yine bak ateşli top kesin arkadaşlar. Of. Hadi. Adam daha kullan kullanmadı özel gücünü. Hayır. Oh tamam.
Tamam, bitti arkadaşlar. Ee, şimdi şunu bitirelim. Ha bir de size marketteki eşyaları göstereyim. Tamam, on iki bin paramız oldu, yüz üç seyirci. Ha bir de size marketteki eşyaları göstereyim. Arkadaşlar bunlar neydi? Bir dakika. Ha bunlar karakter. Mesela burada, burada bunlar kız karakterler arkadaşlar. Şu ikinci, üçüncüyle şunlar. Sonra burada bir sürü karakterler var. Hepsinden var, hepsinden var. Messi falan var, Ronaldo var. Her şey var arkadaşlar. Bir de maskelerden Vendetta maskesi, ağızlık maskesi, Deadpool maskesi ve kız Batman mi deniyor buna, ne deniyor? Buna Flash maskesi, Joker maskesi. Her şey var. Ee, sonra kıyafetleri göstereyim tek tek. Şöyle. Evet, kıyafetlerde yeni eklenenler var. Şöyle videoyu fazla uzatmadan göstereyim arkadaşlar size. Şapkalar da var. Gözlük de var. Ama hepsi para istiyor işte. <laughs> Parasız olmaz. Sonra buradan özel güç satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve yorumlarınızı bekliyorum. Bay bay.